Yapılması en kolay iyilik nezakettir. Seneca, dostlarıma karşı hoşnut, düşmanlarıma nazik ve yumuşak davranacağım derken iyilik yapmanın basit ama etkili bir yolunu göstermiştir. İnsanı iyilik yapmak kadar mutlu eden çok az şey vardır ve pek çoğumuz aslında fırsat buldukça başkalarına yararlı olacak bir şeyler yapmaya ve bu güzel duyguyu tatmaya gerçekten de istekliyiz. Sadece başkalarına kibar davranmak bile herkese güzel duygular verebilir ve bir çeşit iyiliktir. Düşmanlarınıza bile nezaketle yaklaşmaya çalışın. Güne bu niyetle başladığınızı ve ben bugün herkese iyi davranacağım düşüncesiyle hareket ettiğinizi hayal edin. Bu cümleyi günlük yaşamınızda birkaç dakikalığına dahi olsa aklınızda tutmayı deneyin ve size nasıl hissettirdiğine bir bakın. Trafikte, ofiste, gergin bir anda veya ailenizden biri stresli bir şekilde sizinle konuşmaya başladığında bu mükemmel niyetinizi kendinize hatırlatın. Böyle bir karar vermenin ve bunu uygulamanın, böylesine olumlu bir zihinsel tavrı sürdürmenin sizi o ana kadar hiç deneyimlemediğiniz bir şekilde rahatlattığını göreceksiniz. Üstelik bu şekilde davranmak kendinize daha fazla saygı duymanızı sağlayacak ve sizi ruhsal olarak çok yükseklere taşıyacak.